You treat it like a job, an unpleasant job to be gotten through as fast as possible. Kissing is forbidden. This makes it bearable. One detaches oneself.
Handmaid's Tale yalnızca bir distopya değildir. Her bölümde Antigone'nin isyanını ve tragedyanın ağırlığını görürüz. June Osborne, modern dünyanın Antigone'sidir. Devletin yasalarıyla kendi vicdanının yasası arasında kalan bir kahraman.
June'un hamartiası yani trajik kusuru, sevdiklerini kurtarmak için her şeyi riske atan inatçı direnişidir. Komutanlar, iktidarlarını kaybetme korkusuyla kendi hubrislerinin kurbanıdır. Tıpkı Antigone'de olduğu gibi her karakter kendi kusurunun zincirinde yürür.
Gilead'ın hübrisi, Tanrı adına kurduğu mutlak düzendir. Ama her sistem gibi bu da kendi içindeki çürümeyi büyütür. June'un isyanı Antigone'nin Kral Kreon'a karşı duruşunu hatırlatır. Kibir, Nemesis'i çağırır.
The Handmaid's Tale tragedyanın yapısını izler. Prologos, June'un sıradan bir anne olarak hayatı. Epeisadyonlar, Gilead'ın acımasız yasalarıyla mücadelesi. Peripeteia, her umut anının şiddetle çöküşe dönüşmesi. Anagnorisis, June'un kendi içindeki gücü ve kaybı fark etmesi. Exodus, isyanın kişisel bedeli, özgürlüğün belirsizliği.
Antik trajedyalarda koro, toplumun sesi olurdu. The Handmaid's Tale'da bu koro, kadınların fısıltılarıdır. Seyirci, onların hikayesinde kendi özgürlük mücadelesini görür. June'un sesi aslında hepimizin sesi olur.
The Handmaid's Tale bize yalnızca distopyayı anlatmadı. Bize insanın özgürlük arayışının trajedisini gösterdi. Antigone'nin isyanı nasıl ölümsüzse, June'un trajedisi de öyledir. Ve tragedyanın öğrettiği gibi, gerçek özgürlük bedelsiz değildir.
Bu, dizilerin Gizli Trajedyaları serisinin dokuzuncu bölümüydü. Sırada Black Mirror, Modern Prometheus. Sizce The Handmaid's Tale'da en trajik an hangisiydi? Yorumlarda buluşalım.